Üçüncüsü düzenlenen halı saha turnuvasında Bahçıvan Grup Özdemir Çit'le karşı karşıya geliyor. Grup maçlarında her iki ekip de kazanarak turnuvaya başlamak istiyor. Şimdi Özdemir Çit ata bir orta şansı. Vurdu kafayla, son anda top direğin dibinden dışarıya gidiyor. Maça hızlı başladı Özdemir Çit. Bir gol şansı ve gol. Perdeyi açıyor Özdemir Çit. 1-0 öne geçiyor Bahçıvan Grup karşısında. Fark artırma çabaları devam ediyor Özdemir Çit'te. Korner çizgisinde yakaladı topu. Bir baskı. Karşı karşıya. Kaleciden döndü. Boşta kalan top son anda kaleci ve direkten oyun alanına dönüyor. Bahçıvan Grup topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Özdemir Çit farkı artırmak için ataklarına devam ediyor. Ortaya nefis pas. Boşta kaldı ancak son anda kaleci topu uzaklaştırdı. Özdemir Çit bir kez daha geliyor. Şut şansı ve gol. 2-0 oldu. Bahçıvan Grup karşısında Özdemir Çit skoru 2-0'a getirdi. Bahçıvan Grup farkı azaltmaya çalışıyor. Orta sahada top çeviriyor. Bir şut şansı vurdu ancak top farklı şekilde avuta gitti. Özdemir Çit 3. gol arayışında bir verkaç orada çekti topu. Şimdi karşı karşıya. Ancak top Bahçıvan Grup savunmasına takılı kaldı. Baskıyı sürdürdü Özdemir Çit. Şu şansı vurdu. Kaleciden döndü. Atak devam ediyor. Baskılarını arttırdı bu arada. Nefis bir çalım attı Özdemir Çit. Golü arıyor. Şimdi boşta kaldı. Vurdu kaleci son anda. Mükemmel çıkardı pozisyonu kaleci. Ve gole engel oldu. Ataklarını her geçen dakika daha da artırıyor. Özdemir Çit uzaklardan bir şut, top avuta gitti. Bir kez daha geliyor. Özdemir Çit savunma uzaklaştırdı topu. Şimdi kontra atak şansı. Pas verebilecek arkadaşını aradı. Gol şansını yakalıyor Bahçıvan Grup. Ancak sert bir müdahale. Hakem faul düdüğünü çaldı. Bahçıvan Grup çıkarken topu kaptırıyor. Ancak kaleci gole engel oldu. Şimdi bir kontra atak şansı karşı karşıya kaleciyle. Kaleciden sıyrıldı. Çok klas bir vuruş ancak direğin dibinden avuta gidiyor top. Bahçıvan Grup farkı azaltmak için gol arayışlarına devam ediyor. Ancak şu ana kadar golle tanışamadı. Nefis bir çalım ancak savunma çok kalabalık. Baskı devam ediyor. Şimdi bir şut şansı. Vurdurmadı Özdemir Çit ve topu kazandı. Şimdi kontratak şansı dediğim anda topu tekrardan kaptı Bahçıvan Grup.
Orta şans arıyor. Yerden bir pas. Şut şansı ancak savunma bir türlü izin vermedi. Uzaklardan şansını denedi. Az farkla direğin dibinden dışarıya çıkıyor. Bu dakikalarda baskısını arttırdı Bahçıvan Grup. İleride bastırıyor ancak yeniden golle buluşamadı Bahçıvan Grup. Oyunu genişlik kazandırdı Özdemir Çit'te ancak
Vallahi kendisi de gitti be. Hocam kendisi bile inanmadı gol verdiğine.
her iki ekip de kazanmak için elinden geleni yapıyor. Oyuna genişlik kazandırdı Özdemir Çit'li futbolcular. Şimdi Bahçıvan Grup golle tanışmak istiyor ancak savunma gerçekten çok iyi Özdemir Çit'te. Fark artırmak için atağa devam ediyor. Uzaklardan bir şut kalecinin üzerine geldi.
Üstüne gitti kalecinin.
Şimdi kontra atak şansı Bahçıvan Grup için. Ancak bir türlü Özdemir Çit savunmasını geçemedi. Şimdi derinlemesine nefis bir pas. Karşı karşıya arkadaşını gördü ve golünü attı.
Orta sahada dönelim diyorlar.
Kayıt mı yapıyorsun sadece, var mı?
Hepsi.
Var da var. Ne yapalım? Bir şey olunca durdurup izliyoruz mu?
Yaparsınız.
Tek. Hadi. Bravo. Bir zahmet. Bir çizik daha.